Arkadaşlar.
Şimdi sokaktaki kedileri besliyoruz.
Arkadaşlar sokaktaki hayvanları besliyoruz.
Siz de lütfen böyle.
Beslemeyi unutmayın.
Evet, markayı çek.
Burada bir tane de abi bize <laughs> iyi izliyor.
İyi.
Abi YouTube'a video atacağız.
Bekle.
Hani hayvanlar da mutlu oluyor.
Dur.
Herkes, biz de mutlu oluyoruz.
Bir dursa.
Gördüğünüz gibi besliyoruz. Kamu spotu gibi oldu ama.
Bir dur. <laughs>
Kedi gel. Kamerada yüzünü tanımla.
Arkadaşlar bakın aslan gibi gördünüz mü? Evet.
Tabağı alalım.
Sanırım o aslan.
Biraz daha koyacağız.
Arkadaşlar ama biz buna aslan diyoruz.
Evet arkadaşlar, ismi Aslan bunun.
Ah.
Biraz daha koyduk, yesin o.
Arkadaşlar bu bizim kedimiz bu arada, yani sokak kedisi.
Çok tatlı bir hayvan.
Ama bizim üçümüzün kedisi bu.
Aynen besliyoruz gördükçe biz aslanı.
Aslan çok tatlı bir kedi arkadaşlar. Böyle büyük
Biraz şişko ama.
<laughs> Şişko. Ay, o yüzden ismi Aslan.
böyle büyük gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Çok tatlı bir kedi.
Ama çok tatlı arkadaşlar. Tüylerini bir görseniz Allah aşkına. Çok tatlı, şuna bakın. Çok tatlı, ben çok sevdim bunu. Arkadaşlarım da aynı fikirde.
Evet arkadaşlar.
Biz onu besliyoruz.
Şimdi biz artık bizim siyah bir kedimiz vardı.
Siz de beslemeyi unutmayın hayvanları.
İsmi?
Bence biraz daha verelim.
Evet tabii ki daha vereceğiz. Doyana kadar tabağını alalım.
Biraz dökelim.
Bakan var mı? Var var. Ne isterdiniz?
Ay yalamış
Ay ben bir tabak daha
Evet.
tabağını.
istiyorum. Evet arkadaşlar, tabağı yalamış.
Tabağını yalamış şaşkaloz
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok tatlı gözüküyor.
kedi ya.
Arkadaşlar bizim siyah bir kedimiz vardı Çakıl diye ama o kaçtı.
Gel.
O yüzden biz bunları besliyoruz.
Buraya dök biraz.
Çok tatlı yiyor. Çok seviyoruz.
Ye tatlım. Ye bir tane.
Arkadaşlar ne olur kedileri falan aç bırakmayın.
Aynen arkadaşlar.
Evet biz hep sokağımızdaki kedileri.
Bulduğunuzda falan böyle camınızın önüne ekmek kırıntıları koyun. Kuşlar yesin.
Sokağımızdaki kedileri bu şekilde beslendiriyoruz biz hep.
Evet arkadaşlar, çok tatlı. Bir de bu bizim peşimizden geliyor bazen. Hep bizim yanımıza geliyor.
Yani aslan.
Evet Semra teyze, kedi bulduk. Kedi bulduk arkadaşlar. Onu sordular.
Zeynep koy, çok aç bu.
Zeynep hala istiyor.
Anne çok aç bir kedi. Artık bu bizim
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bu kadar aç. Siz aç durabilir misiniz böyle yani bu kadar?
Şuraya koy.
kabın içine koyalım.
Yani kimse duramaz bence aç.
Karnını doyuralım. O bizim kedimiz olacak. Zaten yuvası da var.
Harçlıklarınızı biriktirerek siz de alabilirsiniz.
Arkadaşlar siz besleyin onu arkadaşlar. Ben yuvalarını göstereceğim. Arkadaşlar yuvası da orada, görüyorsunuz. Çok tatlı bir yuvası var. Tabi girmiyor pek. Arkadaşlar burada da bir tane yuvası var. Uçmasın diye içine falan taş koyduk. Burada topu var. Böyle çok tatlı. Şuraya da taş koymuşlar. Kırıldı biraz. Neyse arkadaşlar. Geri gidiyoruz. Yerleri gösteriyorum çünkü sana göster. Arkadaşlar Arkadaşlar tabağı yalıyor kedi.
Bayağı koyduk içine az önce.
Aynen. Yedi bitirdi. Ben de arkadaşlar yuvasını gösterdim size yani. Çok tatlı ya ama şuna bakar mısınız?
Artık aslan bizim kedimiz.
Evet.
Aslan.
Gerçekten de aslan gibi.
Arkadaşlar bizim bir tane kedimiz vardı Şeker diye, onu hamile ettik. Gitti artık o.
Evet, hamileydi.
Bir tane de Çakıl diye bir kedimiz vardı.
Aynen.
Ama yeni kaçtı.
Onu dün Rabia ile Zeynep çok sevdiler ama dün kapının önüne geldi.
Arkadaşlar benim elimi çırmaladı o şey. Sonra biz onu kapının önünde bekledi. Gitti gördüğünüz gibi.
Biraz çık.
Görünmüyor ama elimi çırmaladı.
Çık.
Aslan. Aslan.
Tabağı almamıza da izin vermiyor. Ay ağlamış var, gözüne bakın, yaş var.
Ay ya koyacağım da hiç müsaade etmiyor.
Aslan.
Direkt koyduğumuz an geliyor arkadaşlar, yapışıyor. Markayı da göstermek istemiyoruz mamanın markasını da. Çok tatlı bir kedi arkadaşlar. Çok seviyoruz. Bize bizim şeyden gitmiyor.
Yemek yerken sevmeyelim bence.
Ama bence hoşuna gidiyor.
Burada da iki tane yavru kedi bulmuştuk da onları besleyemedik.
İşte bir tane yavru kedi de çakıldı ama kaçtı.
Maalesef göremedik. Evet arkadaşlar.
Hiç kendini sadece başını sevdiriyordu.
Biz arkadaşlar bir tane kedi içine girer diye ne yaptık? Bir tane kedi girer diye iki katlı bir tane yuva yapmıştık. Onu da çöpçüler almış. Aynen arkadaşlar. Bizim burada kapıcı var. Kapıcı almış. Bunu atmayacak.
Bir tane şey güvenlik
Bunu atmayacakmış.
Ya, sen nasıl bir şeysin Aslan?
girmiş.
Oy arkadaşlar şu kuyruğuna bakın.
Ver tatlım onu.
Çok tatlı ya. Şuna bak.
Aslancığım artık yeter mi? Çok mu doydun?
Arkadaşlar çok tatlı.
Bence doydu artık.
Aynen.
Bence artık bizi takip eder biraz ya. Bu bizim kedimiz olsun.
Evet. Yuvası da var.
Evet arkadaşlar yuvasını ben gösterdim.
Daha büyük yuvalar da yaparız.
Aslan kaç yaşında acaba bu minnoş ya?
Arkadaşlar minnoş da bayağı minnoş.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu
Aynen.
Tüyleri falan çok güzel yani pireli değildir belki.
değil arkadaşlar değil.
Yani pire bunun içine girerse ölür arkadaşlar.
Hiç kaşınmıyor.
O kadar kalın tüyleri var.
<laughs> Bence artık doydum.
Çok güzel.
Bence de. Bunları sonra Aslan'a veririz.
Çok tatlı bir kedi.
Ece bunları yuvasını oraya koysana.
Ay.
Bunu ben yukarı koyacağım.
Ay tüyleri girmiş içine.
Şimdi Rabia biraz sevsin onu.
Gel şimdi bizi takip eder mi acaba?
Sev istersen Rabia onu biraz.
Burada da arkadaşlar kedimizi besledik arkadaşlar. Kedimiz beslendi. Uy minnoş kedi, minnoş minnoş. Sen ne kadar şirin bir kedisin. Sen ne kadar şirin bir kedisin. Sen ne kadar şirin ve obur bir kedisin.
Aslan.
Ecin de geldi arkadaşlar.
Gel Aslan.
Arkadaşlar dediğimiz gibi
Siz de arkadaşlar biz elimizde, ben elimde beslemeye
Harçlıklarınızı biriktirip böyle
alabilirsiniz.
çalışacağım.
Kapının önüne.
eliyle besleme artık doydu bence.
Bence de doydu doydu.
Hay yiyor.
<clears throat> Ama acıktığında vereceğiz.
Ay.
Arkadaşlar siz de dediğim gibi illa mama almanıza gerek yok. Bir süt ve içine biraz ekmek doğrayıp kedilerinize verebilirsiniz.
Biz süt de getirelim mi?
Ama tek süt vermeyin. O bazı kediler için hastalık yapıyor.
Evet, su da verebilirsiniz.
Evet. Ama arkadaşlar çok tatlı.
Tabii su içer.
Hele ki yaz günlerinde her yere su koymaya dikkat edin bence.
Evet. Çünkü köpekler ve kediler çok susuyor yaz günlerinde.
Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Köpek mamaları da koyabilirsiniz tabii ki.
Videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyoruz. Bugün kedi vlogu çektik.
Kedi için like atın.
Çeksene onu.
Evet arkadaşlar kediyi sevenler like atsın lütfen.
Bir yüzünü gösterelim mi?
Kediyle köpekleri hayvanlar sevenler like atsın.
Uyuyor. Hey.
Hepinizi seviyorum.
Bir şunun boyutunu çek ben.
Bay bay.